Hadi söyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bugün, bugün hırsızla birlikte başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardan adam yapacağız.
Evet.
Aman düş oldum arkadaşlar.
<laughs> Kardan adamın da çok güzel.
Çok kaygan yok.
Kardan adamın da kocaman olmuş değil mi?
Siz, siz de kay, kayayı mı? Abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Babam bir adam, adam ama kay <laughs> Kay oynuyor kardan adamla. Göbeğini yapmak için arkadaşlar o yüzden kay atıyor.
Buradan da kar alabilirsin.
Tamam. Bu beklenme. Uyuyor.
Uludağ'a gelmiş gibi hissediyorsun değil mi Kumsal?
Evet. Sanki doğaya gitmiş gibi hissediyorum.
Evet. Yedi kuyulara geçmişsin sanki değil mi?
He?
Yedi kuyulara gitmişsin sanki.
Evet.